Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 3. Cüz sayfa 17 Ali İmran suresinin 66. ayet-i kerimesi. Ha entum haulâi hacectum fîmâ lekum bihi ilmun felime tuhâccûne fîmâ leyse lekum bihi ilm vallahu ya'lemu ve entum lâ ta'lemun. İşte sizler böylesiniz. Hakkında bilginiz olan şeyde tartıştınız. Peki hiç bilginiz olmayan bir konuda ne diye tartışıp duruyorsunuz? Oysa her şeyin gerçeğini Allah bilir ama sizler bilmezsiniz. Ali İmran 66. ayet-i kerime. Her meselede tartışmaya girmek Allah tarafından kınanmıştır. Bazı insanlar tartışmayı kendilerine meslek edinmişlerdir. Ticarette tartışırlar, alışverişte tartışırlar, alırken, satarken tartışırlar, işlerinde, evlerinde tartışırlar, bildikleri ve bilmedikleri her konuda tartışırlar. Bunlar kendilerine ne sorulsa onunla ilgili kanaatleri belirtirler. Doktor değildirler, tıp hakkında konuşurlar. Siyasetçi değildirler, siyaset hakkında konuşurlar. Din hakkında bilgi sahibi değildirler ama din hakkında da konuşurlar. En kötüsü de Allah hakkında doğru bilgi sahibi olmadıkları halde onun adına da konuşurlar, tartışırlar. Halbuki tartışmak hoş bir şey değildir. Bir insanın kendisini ilgilendirmeyen ve özellikle de bilgi sahibi olmadığı bir hususta konuşması hiç doğru değildir. Konuşunca saçmalar ve tutarsız ifadeler ve deliller sunar. Bu nedenle Allahu Teala burada ciddi bir şekilde uyarmaktadır. Sizler bilginiz olan bir konuda cidale girdiniz, tartıştınız, fikir teaddisinde bulundunuz. Burası tamam. Peki hakkında bilgi sahibi olmadığınız hususlarda ne diye cidale giriyorsunuz? Tartışıyor ve fikir beyan ediyorsunuz. Zira bilmedikleri konularda konuştukları her şey zan ve tahminden öteye gitmemektedir. Her kim bilgi ve deneyim sahibi olmadığı bir konuda konuşur ve söz alırsa kendi nefsinin hoşuna gidecek şeyler konuşur. Dünyevi konularda konuşursa dünyevi zararlar verir. Ama Allahu Teala din, ahiret, günah, sevap gibi konularda konuşursa hem sapar hem de saptırır. Bu ayet bir kimsenin uzmanlık alanı ve bilgi sahibi olmadığı bir hususta konuşmasının doğru olmadığını net bir şekilde ifade etmektedir. Bazen bazı kimselerin televizyonlarda çok farklı alanlarda konunun uzmanı gibi tartıştıklarına şahitlik etmekteyiz. Her işten anladıklarını zannederler ama hiçbir işten anlamadıkları işin ehli tarafından çok net anlaşılmaktadır. Bunlar çok konuşarak ve alanlarının dışına çıkarak hem kendileri yoldan çıkmakta hem de insanları yoldan çıkarmaktadırlar.
İlim ehli kimselerin de bunları muhatap alarak onlarla tartışmaya girmemesi gerekir. Allah-u Teala bizleri bizi alakadar etmeyen işler hakkında konuşmaktan ve bilgi sahibi olmadığımız hususlarda münakaşaya girmekten uzak eylesin. Amin. Cüz 3 sayfa 18 Ali İmran suresinin 75. ayet kerimesi. Allahu Teala şöyle buyurur: Ve min ehlil kitabi men in te'menhu bi qintarin yuaddihi ileyk ve minhum men in te'menhu bi dinarin la yuaddihi ileyk illa ma dumte aleyhi qaima. Zalike bi ennehum qalu leysa aleyna fil ummiyina sabil ve yekuluna alallahi'l kezibe ve hum ya'lemun. Ehli kitaptan öylesi vardır ki ona yüklerle mal emanet bıraksan onu sana noksansız iade eder. Fakat onlardan öylesi de vardır ki ona bir dinar emanet bıraksan tepesine dikilip durmazsan onu sana iade etmez. Bu da onların ümmilere, yani kendilerinden olmayan karşı yaptıklarımızdan dolayı bize vebal yoktur demelerinden dolayıdır. Allahu Teala adına bile bile yalan söylüyorlar. Ali İmran 75. ayet-i kerime. Ticaret ahlakından bir örnek sunuyor Allahu Teala bize. Bu ayet ehli kitaptan bazı kimselerin ticaret ahlakından bahsediyor. Yahudi, Hristiyan veya diğerlerinden. Allahu Teala umumi ifadeler kullanarak bir milletin, bir dinin veya bir ırkın tamamını kötülemez. Aynı şekilde umumi ifadelerle de temize çıkarmaz. Kur'an ehli kitap ile ilgili bir sürü olumsuz örnekle doludur. Ama hiçbirinde onların hepsi böyledir demez. Onların bazıları şöyledir, bazıları böyledir, bazıları şunu yaptı der. Yine birçok ayet-i kerimede onlardan bazılarının güzel yönlerine değinir. Çünkü bunların içinde insaflı keşişler ve rahipler vardır. Ve onlar büyüklük taslamazlar. Peygambere indirileni dinledikleri zaman hakikate dair bilgileri bulunduğundan dolayı gözlerinden yaşlar boşaldığını görürsün. Maide suresinin 82 ve 83. ayet-i kerimesi. Hepsi bir değildir. Ehli kitaptan geceleri secdeye kapanarak Allah'ın ayetlerini okuyup duran bir topluluk vardır. Ali İmran suresinin 113. ayet-i kerimesi. Ehli kitaptan öyleleri vardır ki hem Allah'a hem size indirilene hem de kendilerine indirilmiş olana inanırlar. Ali İmran suresinin 199. ayet-i kerimesi. Burada da ehli kitaptan bazılarının ticaret ahlakı ile ilgili iki örnek verilmiştir. Onlardan hepsi ticaret konusunda aynı değildir. Bazıları vardır ki bir dinar, bir dinarımız 4.25 gram altın para demek.
Emanet versen gidip başında dikilmedikçe, üstünde durmadıkça, zorlamadıkça, tehdit etmedikçe, kanuni yollara başvurmadıkça onu vermez. Bazısı da vardır ki bir yük dolusu altın emanet etsen, emanete sahip çıkar ve istediğin zaman sana eksiksiz teslim eder. Bir Müslüman ister bir dinar, ister 1000 dinar olsun, kendisine emanet verilen parayı teslim eder. Borcu varsa öder. Az çok demeden borcuna sadık kalır. İlla ki başına birisinin dikilmesi gerekmez. Kendi isteğiyle vermelidir. Maalesef günümüzde bir dinarlık meseleler yüzünden nice dostluklar bozuldu, nice kardeş küs oldu ve nice insanlar helak oldu. Borç veren kişiye parasını istemeden vermek gerekir. Ödeme imkanı yoksa bunu belirtmek gerekir. Yarın gel, sonra gel, bakarız diye geçiştirmek bir Müslümanın ahlakı değildir. Her kim borcunu ve yanındaki emaneti isteyerek değil de ısrarla, baskılarla gidip gelmelerle ve başında durmalarla teslim ederse Yahudilerin ahlakının üstünde taşımış olur. Yahudilerden bazıları kendilerinden olmayanları karşı vefasızlığı bir ilke edinmiş ve ümmilerin, bizden olmayanların bizde hakkı yoktur. Onlara karşı vefalı olmamamız yani gerekir, olmamız gerekmez diyordu. Her kim benzer gerekçelerle insanları hemşerim, yabancım, Müslüm, gayrimüslim diye ayırarak muamelede bulunursa aynı ahlaksızlığa düşmüş olur. Allah-u Teala bizleri ahdine vefalı olan ve emaneti hakkıyla geri veren kullarından eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.